Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız sipariş alarak dolar kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi E C K C K arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane e-posta adresi, sonrasında iki tane güvenlik şifresi ve davetiye koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Ve bu arada zaten sağ üst köşede de görmüş olduğunuz gibi dil seçenekleri mevcut. Yani site ilk açıldığı zaman İngilizce olarak açılıyor. Siz buradan dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz sitenin içeriğine geçelim. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve siteye kayıt olan herkese de görmüş olduğunuz gibi elli dolarlık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında bu sitenin amacı şu şekilde dostlarım. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı V I P seviyeleri var. Mesela V I P biri siz aktif hale getirmek için iki dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor ve sonrasında sizlere beş tane görev hakkı sunacaklar. Ve sonrasında bu beş görevin sonunda da toplamda yüzde kırk oranında kazanç elde etmiş olacaksınız. V I P ikiye baktığınız zaman da bu paketin fiyatı on dolarmış ve yine aynı şekilde sizlere beş tane görev hakkı sunuyorlar. Ve sonrasında bu beş görevin sonunda da toplamda yüzde kırk beş oranında bir kazanç elde etmiş olacaksınız. Ve ana para kilitleme gibi derdiniz yok dostlarım. Yani yatırdığınız parayı karınızla beraber anında çekme hakkına sahipsiniz. V I P üçe baktığınız zaman da bu paketin fiyatı otuz dolarmış ve sizlere yine aynı şekilde beş tane görev hakkı sunuyor. Ve bu beş görevin sonunda da toplamda yüzde elli oranında kazanç elde etmiş olacaksınız. Yani sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi burada farklı farklı V I P seviyeleri var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki paketlerden birini satın alabilirsiniz. Ve dostlarım şu kısım çok önemli. Yani dediğim gibi ana para kilitleme gibi kesinlikle bir derdiniz yok. Ana paranızı karınızla beraber görevlerinizi yaptıktan sonrasında çekeceksiniz. Zaten ben de birazdan sizlere canlı bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. O yüzden şu anda V I P bir kısmına tıklıyorum. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi otomatikman zaten U S D T adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben de zaten şu anda Trust Wallet üzerinden yatırım işlemimi gerçekleştireceğim. Buradan gönder kısmına basıyorum ve sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız. Miktar kısmına da şu anda iki dolarlık bir yatırım yapacağım. Sonraki kısmına bastım. Doğrula dedim. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi dostlarım yatırım işlemimiz gerçekleşti ve ortalama da zaten bir iki dakika içerisinde yatırmış olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarılacak. Ondan sonrasında beş tane görevi tamamlayacağız ve karımızla ana paramızı tamamen çekeceğiz. Ondan sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi V I P bir, V I P iki kısımlarını detaylı bir şekilde göstermiştim. Sonrasında nakit para çek kısmını da birazdan canlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Sonrasında arkadaşları davet etme kısmı var dostlarım ve burada sizlerin görmüş olduğunuz gibi referans bağlantınız var.
Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında ortadaki mavi olan butona bastığınız zaman da sizlerin burada görevleriniz detaylı bir şekilde çıkacak. Sonrasında bu dediğim gibi görevleri buradan detaylı bir şekilde yapacaksınız. Sonrasında görev kısmının sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Benim kısmına geldiğiniz zaman da yine burada görmüş olduğunuz gibi para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ve sonrasında takım raporu kısmına bastığınız zaman da burada üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde beş ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde ikilik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve sonrasında sayfayı aşağı doğru kaydırdığınız zaman burada şarj kaydı, para çekme kaydı, sonrasında şifre değiştir, yani para çekme şifrenizi değiştirmek isterseniz de buradan detaylı bir şekilde yapabileceksiniz. Yani gayet basit bir sistem dostlarım. O yüzden dediğim gibi yani, e, bugün çıktığı için de mutlaka kayıt olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi yatırmış olduğumuz miktar hesabımıza geçtikten sonrasında görevlerimizi tamamlayacağız. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi şu anda yatırmış olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarıldı. Şimdi buradan ortadaki mavi olan butona basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sipariş almaya başlayın kısmına bastığınız zaman otomatikman zaten çark dönmeye başlıyor. Siparişleri gönder dediğiniz zaman da otomatikman zaten burada görmüş olduğunuz gibi bir tane görevi şu anda tamamlamış olduk. Yani bu şekilde görevleri tamamlayacaksınız. Sonrasında tekrardan siparişleri almaya başlayın kısmına basıyorum. Ve bana şu anda da otuz centlik bir kazanç sunmuş oldu. Sonrasında tekrardan siparişleri gönder dedim. Ondan sonrasında tekrardan siparişleri almaya başlayın kısmına bastım ve şu anda da toplamda zaten üç tane görevimiz kaldı. Bu üç görevi de tamamladıktan sonrasında paramızı, ana paramızı yani karımızla beraber çekeceğiz. Ve sonrasında dediğim gibi ödeme kanıtını da sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Sonrasında tekrardan siparişleri almaya başlayın kısmına bastım. Sonrasında siparişleri gönder dedim. Evet, şu anda da bir görevimizi daha tamamlamış olduk ve son şu anda bir görevimiz kaldı. Şimdi tekrardan siparişleri almaya başlayın kısmına bastım. Sonrasında tekrardan siparişleri gönder dedim. Ve şu anda toplamda görmüş olduğunuz gibi yani elli iki dolarlık yani iki dolarlık bir yatırım yapmıştık ve şu anda bir dolar seksen beş centlik bir kazanç elde etmiş olduk. Sonrasında isterseniz sizlere çekim talebini detaylı bir şekilde göstereyim. Buradan ana sayfaya geleceksiniz ve sonrasında nakit para çek kısmına basmanız gerekiyor. Ondan sonrasında tabii ki ilk önce buraya U S D T adresinizi girmeniz gerekiyor. Onun için de Binance T R hesabıma giriyorum. Sonrasında buradan U S D T'yi seçtim. Sonrasında buradan U S D T'yi seçtim.
Sonrasında yatırma kısmına bastım ve buradan tabii ki T R C yirmi ağını seçmem gerekiyor. O yüzden sayfayı aşağı kaydırdım ve T R C yirmi ağını seçtim. Sonrasında bu adresi kopyaladım ve tekrardan siteye giriş yapıyorum. Sonrasında kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız. Güvenlik şifresi de zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi girmeniz gerekiyor. Değiştirmek için tamam butonuna bastığınız zaman da otomatikman zaten U S D T adresinizi bağlamış olacaksınız. Şimdi tekrardan nakit para çek kısmına basıyorum. Sonrasında bir nokta seksen beş yazıyorum. Çekil kısmına bastığınız zaman da görmüş olduğunuz gibi gönderilme işlemi başarılı dedi. Ortalamada zaten bir iki dakika içerisinde çekmiş olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarılacak ve ödeme kanıtını da sizlere detaylı bir şekilde birazdan göstereceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda çekmiş olduğumuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarıldı. bir nokta seksen beş dolarlık bir çekim talebinde bulunmuştuk ve hiçbir kesinti olmadan anında hesabımıza geldi. Burada da zaten detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.